Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün biz video çekiyoruz. Bu mumları üflersek paraya doğru gidiyoruz. Bu kokumuzun var. Bisküvitimiz var. Burada böyle şeylerimiz var. Acı biber var. Böyle şey var. Böyle ondan sonra soğuk su var. Ondan sonra 200 lira var. Şimdi ablam mumları yakıp gelecek. Merhaba arkadaşlar. Ablam mumları yaktı. Şimdi şeylerin yerini değiştireceğiz. Arkadaşlar böyle yerleştirdik. Şu 200 lira en sonda kalacak orada. Gördüğünüz gibi. Hadi şimdi üflemeye başlıyoruz. Arkadaşlar, biz üfleme oyunu oynuyoruz. Hangisi üflersek, hangisi çıkarsa onu yiyeceğim. Bir de suyu kafamdan aşağı dökeceğim. Hadi bir başlayak. Merhaba arkadaşlar. Başladık. Arkadaşlar, başladık. Acım. Üflüyorum. Ay, salçaya geldi. Arkadaşlar, şimdi salçamı yiyorum hadi.
Biraz daha ye.
Arkadaşlar, çok özür dilerim. Hadi geldi, şimdi başlayalım. Ablam ışıkları yaksın, ondan sonra yerlerini değiştirecek. Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz bu şekilde başladık. Şu an şeyleri, hadi 1, 2, 3. Başlıyoruz. İkinci turumuz. Hadi başlayalım. Acı biber ya. Merhaba arkadaşlar. Şu an acı biber yiyorum.
Yarısını ye yeter. Yeter. Nereye?
Merhaba arkadaşlar. Şu an ablam mumları yaptı. Bunları yerine değiştirdik. Başladık.
Vay.
Mokokos'a geldim arkadaşlar. Oley, mokokos geldi. Şimdi bunları hepsini yiyeceğim. Yiyeceğim.
Hadi başlayalım. Arkadaşlar paranın bir de bebeğini yerleştik. İnşallah biber çıkmaz, para çıkar. Yani paranın yerini de değiştirdik. Biberi en öne şey yaptık. Onun bir kat aşağısına koyduk. Şimdi dördüncü şeye başlıyor, oyuna başlıyoruz. İnşallah para ödülü çıkar. Şimdi üfleyelim. Ya salça olmasın yapacağım. Arkadaşlar şu an salça çıktı. Çok mutsuzum.
Küçük ya.
Arkadaşlar başladık. Şimdi böyle yaptık. Şimdi böyle yapacağım. Suya geldi su.
Su mu dökeceğiz kafanda?
Bunu burada yapmayak.
Tuvalete.
Tamam. Üstüme gelmesin. Tamam. Tamam tamam. Hala hala. Arkadaşlar hala yapacağım. Videonun sonunda hemen yiyeceğim arkadaşlar. Şimdi buraya buralık koyalım. Yemeyeceğim şu an.
2, 1.
Sonunda para izlediğini kazandım. Oley. Kumbaramı atacağım. Oley. Merhaba arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı lütfen unutmayın. Like atmayı. Hadi bununla kumbaramı atacağım. Görüşürüz.